Merhabalar, adım Yekta, YEKTA UMUT AYDIN. Ben seriler halinde bir video yayınlamak istiyorum. Dilimize pelesenk olmuş, bilinçaltımıza yerleşmiş bazı sözlerin hatalı olduğunu düşünüyorum. Atalardan bize miras kalan bazı sözlerin hayata bakışımızı olumsuz yönde etkilediğini düşünüyorum. Ve zihnimizi birazcık kapasitesini azalttığını düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi büyük lokmaya büyük konuşma sözü. Bence hayat büyük konuşarak anlaşılabilecek bir yerdir. Hayatta büyük konuşmak gerekir. Nasihatler incinmesin ama hayat büyük konuşarak, büyük hayallerin peşinden giderek anlaşılabilecek bir yerdir. Ataların bence anlatmak istediği şeyi anlamaya çalışıyorum. Büyük konuşmak değil de bence içinde insan hakikatini bir tarafa bırakarak konuşmak demenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Mesela hayatta birini incitmem, hayatta şunu yapmam gibi sözlerin gerçek dışı bir düşünce yapısının ürünü olduğunu düşünüyorum. Ve hem kendimi hem doğayı hem de insanlığı tanımamanın ürünü olduğunu düşünüyorum. Aslında konuşmak yok. Konuşabilmek için akli bir olgunluk, belli bir bilgi birikimi gerekir. Yani böyle duygusal bir yoğunlukla, kızgınlıkla ve kırgınlıkla söylediğim cümleler değildir büyük konuşmak. Büyük konuşmak aklın bir işidir. Mesela ben rehber öğretmeniyim, psikolojik danışmanım, alanımda bir kuram çıkartacağım diyebilmektir büyük konuşmak. Alanımda ileriye taşımak istiyorum kendimi. Yani büyük hayaller, bir kuram çıkartacağım demek mesela büyük konuşmak ve hayat bunu gerektirir. Ama şimdi tutup da Yekta şey derse, Yekta kimseyi incitmek istemiyor, Yekta kimseyi kırmak istemiyor. Bu büyük konuşmak değil, bu konuşmamaktır. Aslında konuşamamaktır. Yani büyük konuşmak için akli bir olgunluk, insanın doğasını anlamak ve kendimi bilmek gerekir. Ya da başka aklınıza gelebilecek söz, şununla hayatta konuşmam. Ben hayatın getirilerini bilmiyorum ki. Yani yaşantılara açık olmadan ve yaşantıları kabul etmeden kurduğum cümleler büyük konuşmak değil, aslında konuşamamaktır bence. Vehimler ve kuruntuların eseridir. Hayatın getirdiği yaşantılara açık olarak kendimi, insanı ve doğayı tanıyarak büyük konuşabilirim ve hayat da bunu gerektirir. Büyük konuşmadan, büyük hayallerimiz olmadan kendimizi ileriye taşıyamayız, toplumu da ileriye taşıyamayız. Bugün bunu dilimin döndüğünce anlatmak istedim ve hepinize iyi akşamlar dilerim.